Selamün aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz kanalıma. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah halınız hatırınız iyidir. Bizler sorarsak bizler de hamdolsun iyiyiz. Ben de bahçeye doğru geldim. Sizlere bahçemi böyle göstereyim dedim. Bir olan var mı yok mu bir bakalım sizlerle. Ya Allah ya Bismillah. Bak bunu almamışlar. Bakın bu tohumluk değildim.
Tohumluk o.
Bakın şuna. Göreyim mi bunun güzelliğini? Bakın. Bu de zahmete değmez mi ama böyle güzellik. Ne güzel. Bak. Bakın şu güzelliğe. Bir maşallah hak etmiştir değil mi bahçem?
Ay pembe domatesin çamur olmuş. Kökünü kırmışlar.
Bahçe sulanıyor ya kızım ondan mı?
Hayır hayır kırılmış. Bir şey geçmiş.
O kırılmamış. Ne olmuş bileyim mi Elif? Bunun şeyi ip boğmuş, ip kesmiş onu ip.
Şuna bak kökü.
Şey ettim ama olmadı. Baksana. Böyle ip onu kopartmış böyle. Sıkı olmuş.
Ha.
Bunları
Şuradaki domateslerin de olmuş. Ver tutayım ben onları.
gel. Bunları sen al. Böyle buraya doğru gidelim. Gel bakalım. Domateslerime bakalım böyle. Budaklar çok şey yapmadı da.
O kırmızı yok mu?
Heh. Bakın bunlara. Maşallah değil mi? Bakın şu güzelliğe.
Şu ileridekiler olmuş bak.
Fasulyelerim de bak oldu yine. Çok şey etmedi de. Bunlar da yine.
Aşağı İçine.
Hı hı.
Bak.
Bakın bunlar olmuş kızım. Bunları niye almadınız?
Biz domates bakmadık.
Bugün bahçeye girmedik biz.
Hı. Bakın şu biberlerin güzelliğine bakın. Nasıl dökmüş. Kurban olduğum Allah. Veri yemeğe bak. Şu güzelliğe bak. Şu güzelliğe. Aha da var domates. Bu yağmurdan sonra şey etti. Bakın fasulyelere. Bakın şu güzelliğe. Emek. Hepsi emek bunların. Bu kızarsın. Baksana tam yağmurdan sonra olmuş bu. Sula sula olmuş böyle. Bu biberlerim de kapıya çıktı ama bak ne güzel oldular.
Bu biberlerin yanmış mı anne?
Hayır, kapya biber onun.
Tam yanmış uçları hep.
Kapı. Hı. Bunlar niye hastalık vurmuş kızım?
Evet hep öyle yanmış.
Bak hastalık vurmuş buna. Ama olmayanlar da güzel. Bak şimdi. Bak şu güzelliğe kızım. Bak tombul tombul. Bunları sos yapacağım sana.
Tamam.
Ha bunları iki sulayı.
Ekil sula ne demek?
Lahanalarda.
Aa teyze ev solmuşlar bak.
Ne?
Ekil sula ne demek?
Ekini sula.
Ekil sula.
Hı.
Ehil ehil.
Ekil. Hı. Ay ha bu nasıl kırılmış kız?
Aa.
Hüseyin ha bunu sen kırdın değil mi? Su kırmıştır bence.
Teyze biberini niye attın? Çürümüş mü?
Ezilmiş ezilmiş. Bak.
Anne şey diyeceğim.
Bak bu da kırılmış.
Bahçene kabak ek diyen de olmuş.
Ektim de kabak olmadı.
Sena'dan kameraman olmaz. Kamerayı da döndürüyor.
Ne oldu ya? Ne oluyor? Kameraya çekeyim seni de.
Şey anne yorumlarda kabak ekleyen de olmuş. Kabakları yukarıda vermiş.
Kabak ektim de şey kuruyor,
Vermiş mi?
Hı hı.
çürüyor, çürüyor.
Şık. Bak üstteki çiçeğin dibinde kabak yuvarlak.
Hmm.
Kızım üç tanesi çürüdü böyle açık büyüyorlar, çürüyorlar. Havada sıcaktan öyle oluyor.
Sen oradan yaprak al. O kuru yapraklar var ya bak bak.
Ha.
Bunlardan getir asma onların üzerine.
Ondan oluyor.
Kabaklarınızı. Evet öncekilere biz yaprak atıyorduk yanmasın diye anne.
Ha. Bu tarafa gelelim. Böyle. Bakın şu salatama bakın.
Tohumluk.
Tohumlu. Göreyim mi?
Orada var anne.
Tamam. Aha bir tane var.
Bir tane küçük versene bana.
Evet.
Elif'in kucağında var.
Elif'in ablanda var, ablanda var. İstersen bunlardan al kızım.
Şunu ver bana.
Al. Bak bunlar olacak bak. Sana. Bak küçük küçük. Nasıl? Tam şey etti. Mısır ektim, mısırım güzel olmadı. Böyle gel.
Mısır'a su vermemişsin.
Fazla vermedim. O da şey, o da olmadı.
Su istiyor teyze mısır.
Değil mi?
Annem su verebilmek için neler yaptı.
Buralarda da var mı? Tavuklardan aldık biraz.
Anne birisi şey demiş. Ailenden bahseder misin?
Ya ben şey ettim de ailemden bahsederim. Bir oğlum, iki kızım var. He, bir oğlum, iki kızım var. Kızım nişanlı. Ondan sonra oğlum büyük, kızlarım onun peşine. Eşim var. Öyle Allah'ıma hamdolsun ailem var. Ama çok şey kameraya çıkmak istemiyorlar. Ben de şey yapmayayım öyle.
Mısırların da çıkmış.
Herkesin özgürlüğüne. Allah herkesin nasip etsin. Hayırlı evlat, hayırlı eş, hayırlı aile. Beraberlik. Ha buna bak, ha buna.
O mısır ne olmuş?
Bu sefermiş koya kendi bir kaçıcı.
Dibinden baksana.
Allah bir kaçıcık bak. Allah'ım yarabbim.
Su versen sen bunlara.
Hüseyin. Ha bunlara da suya baksana kuzu vermeye başlamış bu sefer.
Anne babam sırasıyla sulamıyor. Ortadan başlıyor.
Ne? Daha ya salata, Elif ablası salata ver.
Seç kucağımda.
Bunlar ne? Bu ne?
Salata korktun mu yavrum?
Oha.
Maşallah de maşallah. Bak Allah vermiş ha buradan.
Tam ablanla bölüşürsün, yıkat onu.
Ya ben yemem ha.
Abla.
Niye? En küçüğü o, yıkayıp senle bölüşsün.
Ben
Küçük yok yavrum. Hepsi büyümüş.
Yıka yıka.
Neyse yıkamasan da olur, hormonlu değil.
Hortumda yıka bak ha hortumda.
Var ya suda yıkan. Uğur korktun mu büyük yine görünce salataları? Zahmetime değmiş değil mi arkadaşlar? Böyle.
Anne ne işinde çalışıyorsun?
Ekmek fabrikası. Toz hamburger.
Kaç yıldır çalışıyorsun?
10 senedir bir yerde çalışıyorum. Kocadı koca. Rabbim herkeslere de nasip etsin.
Şuradaki daire boş mu?
Yok, onların camları filmli ya, o yüzden boş gözüküyor.
Bu karşıları da böyle göster görsünler bak bahçenin karşı tarafı evimizin.
Ha. Evet. Gebze'nin göbeğinde
Bir ormanda.
Bahçe yapıyor.
bir bahçe serüveni.
Evet öyle aynen bak. Hem bahçen yap hem evin işini yap. Hem çalış bak bu hobilikte oluyor işte. İnsan bunları görünce ama yorgunluğu hissetmiyorsun hiç. Gelip toplayıp alıp gidiyorsun.
Annem ev turu da yapmak istiyor.
Aha, ev turu da yapacağım bir gün arkadaşlara. Allah izin verirse kısa zamanda bir de ev turu yaparım. Evim var mı yok mu bir mutfağı görüyorlar o kadar.
Ay domates yiyeceğim, ben çok yerim.
5 dakika oldu. Seni.
7 dakika.
Hayır, ha bu da şey etmişti, bu da yağmurdan sonra oldu.
daha eve götürmeden sen bitirdin ki.
Baksanıza. Nasıl tadı? Güzel mi? Yunus Emre.
Benim çok acıydı ya. Hayır ben yeri gösteriyorum bilerek.
Ha buralarda yok mu? Küçük ha?
Yok, oralara baktık biz.
Yok mu? Ha. Büyüyen bir yağmurda büyüyor görene kadar.
Tohum olsun.
Fasulyeleri ne zaman toplayacağız?
Fasulye nerede?
Aslında zeytinyağlı yapılır şimdi yumuşakken.
Asıl toplayayım da yarın sabah yapın siz onları.
Aynen.
Sinek yedi ya.
Ha, ben toplayayım da onları siz
Orada.
Sen mi attın?
yarın sabah yapın.
Aa.
Kim attı?
Ablam ben
Ha bunları da bile alayım da girip çıkarken şey basma kızım. Hadi fas bismillah fasulyeleri toplayayım.
Aa, bir salatanı koparmış. Bak arkamda.
Niye?
Enişte atmış onu.
Beğenmedim.
Biraz da Senur'un kucağına koy anne. Benim tişörtüm çok aşağı çekti.
Verim ha.
Gel kucağına aç.
Şunu atmam lazım ama yemeyeceğim.
Ablana ver onu.
Ya şunları alsana bak.
Organik salata yesin, ablana ver.
Ama abi yakın. Onlar yine de koyayım da.
Yani şey buranın kapısı açık kalmış, onun için girmiş.
Ay.
Ne
Köpek girmiş bence
Girdi mi?
oldu?
buraya.
Bakayım bakalım.
Buraya bir şey gir.
Bakayım.
Ayşe'nin çizmiş de.
Teyze şuradaki kırmızı o domates olmamış mı?
Şuradaki oluyor.
Olmuş olmuş. Baksana. Burada şey yok. Ha bile gelsin ha. Bu tarafta var. Sen yapan da.
Çamur ama.
Başına geçsin.
Ne oldu?
Bu fasulye alacağım oradan. Yarın sabah yesinler taze günü. Zeytinyağlı yapsınlar.
Hepsine bak bak. Her yeri
Aslında bir sepet olması lazım ben. Böyle bir sepet olsa.
Uğur ıslandı anne sepetli.
He Elif.
Uğur ıslandı sepetli. Uğur annemin yanına gel.
Var.
Uğur'u da çeker misin?
Ya hayır bak.
Çek.
Tamam tamam çekme geç. Senin çek annem topladığını toplasın geç.
Gel ben böyle koyayım ben.
Ya.
Kuaför deyince kız ben ne diyor.
Burada biberler var.
Biberler var ya.
Ya niye bu kadar büyük?
Of teyze sinekler yiyor ya.
Bak, aha, bunu çekti ben. Uğur getir.
Şu tarafta biberlerimiz var bu arada. Büyümüş onlar.
Biberler güzel oldu.
Poşet götürsek evden ya.
Ha, getirmedik böyle toplayacağımızı bilmiyorduk ki.
Bekle abla ben 5 dakika götüreyim.
Dışarıda çekmece var, onun da en altında var. Uğur.
Ne oldu? Güzel fasulye.
Görmedim ki al onu kalmış. Gözüm görmedi bunu. Bunları yakma.
Hiç pazar şeyi gibi olmuyor ama değil mi? Sabahtan gömgü. Şeyden yiyeyim burada hiç şey etmem. Sabahtan gelen topla. Şuradan bir yanı yakmıyor ama orası yakıyor.
Neresi, şurası mı?
Ha. Naneden o yanı yakıyor. Hani o görmedim.
İçeri girdi o. Enişte bizi ıslatıyorsun.
Baksana şunu daha güzel diye maşallah.
Ama büyük kalın şeyler de tuttu.
Bunlar kızaracak Hüseyin. Bunları sos yapacağım Elif'e. Bunlar toplamış. Ha bunlar yetiyor bize.
Döküyorsun teyze.
Ben şey alacağım bunu. İnternette vardı değil mi? Sepet. Kulplu buraya gelirken kullandık getir.
Hasır sepetler.
He he. Ya bu şey hası değil. Dokuma oluyor şeyli çubuktan oluyor. He he.
Anladım.
Çubuktan. Vardı değil mi internette o?
Var var.
Onu bakalım da ondan bir alalım.
Yok.
Anam kayboldu oğlan.
Ha şuraya koy bari. Ben tek elimle tutacağım ama. Tut yardım.
Buradan böyle. Aha geldi ha. Haydi haydi. Ta getirmesen diye onu.
Çekersin diye getir. Sepete koymuşlar teyze.
<laughs> Bu sepet küçük büyüğünü vereceklerdi sana.
Vermediler, bunu verdiler. Buna ne sığacaksa poşet de verdiler.
Ver poşeti bana. Oo, o da öyle dursun elimde o zaman o. Onu öyle tut. Ben işte bunun büyüğünü diyeyim sana.
Ben yardım edeyim mi abla? Yardım edeyim mi abla sana?
Ben şeyini koparmam ben.
Büyüklerini kopar.
Büyüklerini kopar, dalını koparmayacak. Bir tane bir tane.
Bunlar olur.
Bak olmaz, sabah altında alır. Ha, bak böyle. Aferin sana bak. Bir şeyler yapacağı biraz. Sizinkiler de oldu mu sana?
Hı hı.
Biberleri çıktı değil mi?
Aa ben bir de patlıcan var.
Olmadı bir tane olduğundan.
Siz bunu Bu alınır mı?
Küçük alma, o kalsın. O büyüsün işte.
Çok büyük bir tane var.
Biz gidelim bu tarafı sulasan Hüseyin.
Teyze 16 dakika oldu.
Hı hı. Tamam, yavaş yavaş gidelim. Oraya hemen gidelim. O yakar. O acı bu.
Acı acı.
Acı biber o. Turşuluk olacak. Baksana lahanalar, bunu da bugün pişireyim dedim, bu daha kaldı.
Burada bir sürü var şurada.
Yarına. Hadi çıkalım. Hüseyin abim sulasın. Sizlere Allah'a emanet edin. Yorumlarınızı, beğenilerinizi, neden izlediklerinizi yazın. Sizlerden Allah binlerce kere razı olsun. Bir parmak dokunuşunuz yetiyor size. Sizlere Allah'a emanet edeyim. Hoşça kalın.